Arkadaşlar, nasılsınız? Çok iyisin. Bugün yepyeni video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle Scary Teacher yani korkunç öğretmenle beraberiz. Evet, iki bölüm varmış. Yeni açtım bu. Bu bölümü de bitirdik hatırlayanlar varsa. Hepsini yaptık ve burada ne yapacağız abi şey mi ya? Neyse, hadi bir gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda geliyor. Hadi be, gelemedim, bir yavaş geldi. Vay vay vay, bacımızın yeni kıyafetleri. Vay anasını be. Wow.
Defeat these wannabe beauty dolls and win the contest.
Makyaj eşyaları. Wow, ne yapmış lan bu karı böyle kendine?
Tea and doll.
Çocuk yine geldi. Meşhur çocuğumuz bizim. Ne yapacağız? Oğlum bu karı niye böyle hemen dışarı çıktı lan bu? Aman aman, niye hemen bok mu var dışarıda? Abi çok var ya. Evin içinde kesin malzeme var. Burada yok. Malzeme. Ulan malzeme yok amına. Ayvah, malzeme yok, nasıl yapacağız biz buraya ya? Arayacağız, bulacağız herhalde ya. Marketten satın alamıyoruz bak hele sen ya. Bir dakika arkadaşlar, oraya gel. Ana, yeniden başlattık lan. Yanlışlıkla yeniden başlattık. Ben sesini kısacaktım ya. Üf, geliver hadi ya. Neyse, geçemiyoruz yine aynen. Ulan arkadaşlar, ses kısılmıyor galiba ya. Ha, gitti. Yo, hala var. Çıkamıyoruz. Beyler, ne yapacağız? Al bakalım. Orada bir şey gördüm. Abi şimdi yukarıdan mı aşağıdan bilemedim. Her neyse, arıyoruz hala. Malzeme falan yok mu lan buralarda? Şerefsiz miras yeri orası değil mi? Anama yanama geliyor. Aa, burada ne var? Şuradan bir şey daha bulduk. Evet. Oğlum niye böyle yavaş ben ya, anlamadım ben bunu ya. Sinirli odada bir şey var mı diye baktım. Yapıştırıcı var, yapıştırıcı. Alsak bilemedim.
Arkadaşlar ya, ne yapacağım, ne yapacağım? Ulan beyler ya. Ne yapacağız burada? Bu ne? Bir şey daha bulduk. Şimdi bunun şeyi vardı arkadaşlar. Bir odası vardı, o aşağıda güzel takılıyor. Giyinme odası vardı. Buraya baktığımda değil. Arkadaşlar, neredeydi bu kıyafetleri, nereye koymuştu lan? Oğlum bu gar nereye koydu ya? Burası da boş. Ne yapacağız? Banyoya geldik. Vay anasını ya. Oğlum ne yapacağız biz lan bunlarla? Allah Allah. Bir oda olacak. Kesin orada bir şey yapacağız mı? Anlamadım ki ben ya. Nereye, hangi oda yapacağız? Mutfağa gitsek diyeceğim, mutfakta cadı kadı var. Neredeydi lan o oda? Bir oda var herhalde, oraya gideceğiz. Kıyafet odası var ya lan. Nerede bu odası? Burası mı? Burası da değil ya. Allah! Buralarda bir kapılar var. Hop.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Burası. Burada bir şeyler var, evet. Bunu buna. Tamam mı? Bundan yap. Tamam mı? Bundan da bundan yaptık. Kaçmak düşüyor herhalde. Başka bir şey var mı yapacağımız? Çünkü 3 tane bakım var. Vay anasına be. Anam vay. Vay be. Aha, geçemiyor. Geçmemiz lazım ya. Vay be. Kadına bak, oyuncağını yaptırmış bildiğin ağzını. Heykelim bilemedim de. Heykel gibi ağzını kırmış. Neyse, ben gideyim ya. Burada benim ne işim var değil mi şimdi, bana gelir. Oha, şeyi kaldırmış, vay anasını. Wow. Konser veriyor yine benim bacım benim. Vay vay vay. Wow, kocası var. Şarkıcı tutmuşlar, vay anasına. Aha, telefonunu çıkardı. Yo, makyaj yapıyor. <laughs> Bakın bakın şimdi, bakın. Adam kalpten gidiyor amına koyayım.
Ya öyle şaşırttılar işte. Kadın bayıldı lan. Ağlıyor lan. Üzüldüm lan. İyi oldu ama ha. Bu bölümü de geçmiş bulunmaktayız. Bu bölümü de geçtik. Öbür bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öbür bölüme geçiyoruz şu anda. Bakalım hangi sürpriz bekliyor beni orada. Evet, hadi geliver kardeş. Bu neymiş bakalım. Vay, yılbaşı ağacı.
Mine's going to be the best Christmas tree in town.
Vay vay vay. Vay, bizim manita da geldi.
Princess, properly around the tree, I'll lock you outside the house.
Ama sinirli lan. <laughs> Bizim çocuklar yine bir şeyler çeviriyor ama ne bilmiyorum. Şimdi hadi bizim neye ihtiyacımız var ya? Ne yapacağız orada anlamadım ki ben.
I'm the best chef in the world.
Bilemedim ya. Ne yapıyor lan mutfakta? Tam ben de mutfaktan gireceğim ya, kapı kilitlidir diye ya. Allah Allah, kapı kilitlidir diye şeyden gidiyorum, bu kadar şeyde ya. Kaldığımız yani kızdılar yani arkadaşım, ne var mı ya? Neyse, mutfak gitti lan. Bu ne arkadaş ya? Bu ne kardeş? Evet arkadaşlar, onu buldum gördüm. Onu gibi bir şey bilemedim de.
This will always be my favorite show.
Kapıdan gireceğiz herhalde. Mutfak kilitli çünkü. Peki bunu nerede buldum? Hani şey vardı ya, burada vardı yani. Kesme oraya. Orada buldum. Merdivenden çıkalım bari. Orası da kilitli çünkü. Açtık, örttük, açtık, çıktık. Bu karının yukarı ne işi var? Hadi bakalım. Bir şey var mı? Burada bir şey yok. Burada. Burada da bir şey yok. Hop hop. Evet arkadaş, burada değil ya. Hemen mecbur buradan çıkacağız. Çıktık bakalım. Odalara bakıyorum. Bir dakika arkadaş, burası şey. Bunun odası. Burası da değil ya. Burası da değil. Of. Her yere baktım bildiğin ya. Burası mı?
Rafadan Tayfa'nın
Evet arkadaşlar, bunu buldum. Bunları buldum yani. Bu diliyle geldi. Aha, yine geldi ya. İşte arkadaşlar, belli değil mi? Lan çıkış yok mu? Yok.
Yola. Gidiyor şerefsiz. Yana geçtik. Oradan buraya geçtik. Kapı kapı dolanıyoruz biz de. Daha parça lazım diye biliyorum. Parça lazım değil mi? Öncelikle şu garı dışarı çıkıyorsa çıksın, biz öyle gidelim yukarıya. O kadar malzeme yukarıdaysa illa şey de yukarıdadır yani. Yapılacak yer. Burası neresi lan? Bu ne? Dök diyor. Döktük. Sonra ne diyor? Bitti mi? Sanırım bitmiş. Ama geçiyoruz. Başka çünkü bir şey bu yok yani ya. Olacak mı bilmiyorum da. Olmaya da bilir yani. Hadi bakalım, kısmet neyse o. Hadi bakayım, hadi bakayım, ne olur ol ya. Beni uğraştırmayın bir daha ya. Bir dakika, o yılbaşının ağacına bakalım oraya yanına giderken. Tamam lan tamam, ses verme. Yılbaşı ağacı gözükmüyor gibi. Geçeceğim. Şuradan gideceğim. Ya yap. Hayır. Olamaz. Karı beni nereden gördü ya? Kaçtım kaçtım. Kaçtım ya. Çatlak beni nerede gördü?
Stay out of my house, you little brat!
Yumurta fırlatıyor. Vay anasını. Sen hayırdır lan? Sen git yukarıda pastalarla üfle, bir şey yap ya. Allah Allah, bir şey yaptık ama. Olmuştur inşallah. Evet arkadaşlar, bu yukarıya gidiyor. Çatlak lan bu karı. İyi de güzel ama ha. Çatlak çatlak ama güzel elbise. Ya sen de tutturma yani, ne yapacak ya? Aha, bitti. Ne oluyor? Oha. <laughs> Galiba oldu. Evet, bölüm bir başarılı bitirdik arkadaşlar. Başka da bölüm yoktu galiba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki bölümmüş ve ikisini de yaptık. Ve şimdi bunlara geliyor ama bunlar paraylaymış lan. Paraylaymış. Biz de bu bölüm yapacağız. Yani artık şu bölümü yapacağız arkadaşlar. Yarın bu videoyla, yani şu anda Hemen göstereyim size. Bu. Bu ve şu arkadaşlar bitti. Şimdi yeni bir şeye giriyoruz. Şuna giriyoruz. Bu da 3 bölümmüş lan. Neyse, bakarız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.